Kış ayları geldiğinde hastalıklardan korunmak için bağışıklığınızı güçlendiren besinleri tüketmelisiniz. Bağışıklığı güçlendirmenin en kolay yollarından biri de C vitamini zengini besinleri tüketmek. Kış mevsimi geldiğinde bol bol tüketilen portakal da güçlü C vitamini kaynaklarından biri. Ancak portakalı doğru şekilde tüketmemek faydadan çok zarar getirebilir. Portakal, mandalina, greyfurt ve limon gibi meyveler C vitamini açısından zengindir. C vitamini deposu olan bu meyveler bağışıklığı güçlendirerek hastalıklardan korunmanıza da yardımcı olur. Asit oranı yüksek olan bu meyveleri doğru şekilde tüketmemek, mide hassasiyeti olanlar için ciddi sağlık problemlerine yol açabilir. Aç karnına tüketmek mide problemlerine yol açabilir. Özellikle mide ve sindirim sistemi problemi olanları, bu asit oranı yüksek olan bu meyveleri aç karnına tüketmemek gerekiyor. Sağlık için C vitamini kaynağı olan meyvelerin aç karnına yenmesi öneriliyor. Ancak asit oranı yüksek olan portakal, mandalina, greyfurt gibi meyveleri aç karnına yemek bazı problemlere de yol açabilir. Mide duvarını tahriş edebilir. Portakal, mandalina, limon gibi asidik meyveler aç karnına tüketildiğinde mide rahatsızlığına veya mide ekşimesine neden olabilir. Eğer mide hassasiyetiniz varsa veya gastrit, ülser gibi mide rahatsızlıklarınız varsa, asidik meyveleri aç karnına tüketmek mide duvarını tahriş edebilir. Her ne kadar C vitamini sağlıklı bir vitamin olsa da beslenme düzeninizde çeşitliliğe ve dengeli bir diyet sürdürmeye özen göstermek önemlidir. Meyveler doğal şeker içerirler ve bazı insanlar için, özellikle diyabetikler için bu şekerin kan şekerini etkileyebileceğini unutmamak önemlidir. Her insanın vücudu farklı tepkiler gösterebilir, bu yüzden eğer aç karnına meyve yedikten sonra rahatsızlık hissediyorsanız, bu tür meyveleri yemeklerle birlikte veya yemeklerden sonra tüketmeyi deneyebilirsiniz. Uyarı: C vitamini içeren meyveleri aç karnına yemek çoğu insan için zararsızdır, ancak mide hassasiyeti olanlar veya asidik meyve tüketiminin yol açabileceği diğer sorunlar konusunda dikkatli olmakta fayda vardır. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa veya belirli bir diyet takip ediyorsanız, bir sağlık profesyoneline danışmak en iyisidir.